Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuş. Men taalleme ilmen yubtaga bihi vechullah. Her kim kendisiyle Allah'ın rızası talep edilecek bir ilmi öğrenirse, ne niyetle öğrenirse, la yeteallemehu illa leyusibe bihi arazan mined dünya. O ilmi sadece dünya menfaatini kazanmak için öğrenirse, yani mesela şöyle derse, imam olurum, iyi bir maaşım olur, müezzin olurum, rahat ederim, okulda hoca olurum, mesaisi çok az. İşte böyle bir niyetle ilim tahsil ederse, yani ilmi Allah için değil de dünya için öğrenirse, lem yecid arfel cenneti yevmel kıyame. Kıyamet günü cennetin kokusunu duyamaz. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam böyle buyurmuşken, maalesef artık ilim dünya için tahsil edilir olmuş. Herkesin tek bir derdi var, dünyayı kazanmak. Benim ilim peşinde koşan bir kızım var. İlim tahsiline başlayacağı zaman ona dedim ki, kızım sana bir nasihat edeceğim. Benden her şeyi unutsan da bu nasihatimi unutma. Sakın ilmi dünya için tahsil etme. Sakın kalbinde böyle bir niyet olmasın. Yani kolumda altın bir bileziğim olsun, ileride maaşla bir yerde çalışırım diye düşünme. İlmi sadece Allah'ın rızası için tahsil et. Sen Allah'ın rızasını esas yapsan, Allah sana her işinde kefil olur. Yok, Allah'ın rızası için tahsil edilecek ilmi dünya için tahsil etsen, Allah senin hangi vadide helak olduğuna bakmaz. İnşallah bu nasihati hem nefsim dinler, hem kızım dinler, hem de beni dinleyenler dinler. Allah'a emanet olun.